Herkese merhabalar dostlar. Bugünkü konumuz hacim profili. Hacim profilinden bahsedeceğim size. Öncesinde şunu belirtmem gerekiyor. Hacim profili bir indikatör aslında, bir gösterge. Ancak bunu TradingView platformunda ücretsiz versiyonlarda göremiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Yalnızca ücretli paketlerde çalıştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla herkes görüntüleyemeyebilir eğer ücretli paket sahibi değilse TradingView üzerinde. Önden bunun bilgisini vereyim ve anlatmaya başlayalım. Şimdi alt kısımdaki şu barları biliyorsunuz. Bunlar zaten normal hacim göstergeleri bizim. Günlük hacmimizi gösteriyor. Yani atıyorum şu mumdaki şu hacim şu gün on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde işte geçmiş şu kadar günden daha fazla işlem dönmüş, daha fazla hacim dönmüş o gün. Buradan bunu anlıyoruz veya işte şu bu şekilde gibi hacim artışları varsa hacim artıyor veya düşüyor gibi yorumlar yapıyoruz zaten bildiğiniz gibi. Peki hacim profili neyi gösteriyor? Bu da günlük hacmi değil, yatay seviyelerin hacmini, yani kademelerin hacmini gösteriyor. Şurada gördüğünüz gibi uzun bir bar var. Bu bar mesela bu bölgede, bunun, bu barın üst bandı yedi elli üç civarı, alt bandı altı altmış iki civarı. Şu aralıkta ciddi bir alım yapıldığını veya işte satım yapıldığını ama burada bir takas döndüğünü, sonuçta alan olacak ki satan olsun, satan olacak ki alan olsun vesaire. Burada bir işlem döndüğünü, yoğun bir işlem döndüğünü gösteriyor. Şimdi bunların yorumlama kısmını anlatacağım ben size. Ona başlamadan önce şundan bahsetmem gerekiyor. İki farklı hacim göz-, pro-, hacim profili var. Bir tanesi görünür aralıklı, bir tanesi sabit aralıklı. Bu hacim profili benim kullandığım görünür aralıklı olan, yani ekrandaki barları ölçerek, yani ekrana görünen barları ölçerek sadece işlem yapıyor. Yani burada görünen barlar ne? Şuradan başlıyor, şu bardan başlıyor. Şu bara kadar ben bütün barları görebiliyorum. Eğer biraz daha geri gelirsem şu bardan itibaren bütün barları görebilirim ve ölçümleme buradan başlar. Dolayısıyla da grafiği hareket ettirdikçe bar, hacim profili barları değişiyor. Çünkü ekrandaki barları baz alıyor sadece. Sabit aralıkta olansa şu şekilde. Bunda ölçmek istediğiniz alanı kendiniz belirliyorsunuz. Özür dilerim. Atıyorum şu düşüşteki şu düşüş dalgasını ele alalım. Başlangıç noktası şurası, bitiş noktası da şurası. Seçtiğim zaman sadece şu alanda, yani şu yeşil kutuyu alayım bu alanı.
Sadece bu yeşil kutu içerisindeki hacim profilini gösteriyor. Yani buradaki işlemlerin yoğunluğunu gösteriyor. Bütün, yani şu kısmı ve şu kısmı dahil etmiyor ölçümlemeye. Sadece benim başlangıç ve bitişini ölçtüğüm kısmı ölçümlüyor. Ama ben bunu kullanmıyorum. Ben sürekli ekranımda yani barlarını gördüğüm kadar kısmı bana hacmini göstersin istiyorum. Dolayısıyla görünür aralıklıyı tercih ediyorum. Tabii tercih sizin. İkisini de kullanabilirsiniz. Şimdi hacim profili bize neler gösteriyor? Burada ben madde madde yazdım. Bir, yatay seviyelerdeki kırılımların güvenilir olup olmadığından bize bahsediyor. İki, mal toplama ve dağıtma bölgelerini gösteriyor. Üç, hızlanma bölgelerini gösteriyor. Dört de muhtemel tepki seviyelerini gösteriyor. Şimdi detaylarına bakalım bunların tek tek. Bir dedik, yatay seviyelerin kırılımlarının güvenilirliği. Şimdi ben böyle bir yatay seviye belirlemişim burada. Gördüğünüz gibi bir yatay alan var burada. Ve burada bir üst bant belirlemişim. Üst çizgi. Bu üst çizgiyi neye göre belirledim? Biliyorsunuz zaten ben alanın en yüksek kapanış mumuna göre belirliyorum. Çizgi grafiği alacak olursak şurası. Bu yatay alandaki en yüksek kapanış seviyesi. Yani şu barın kapanışı. Buradan ben bir yatay çizgi çizmişim. Buraya birçok kez temas almış bu fiyat ve buradan dönmüş. bir demiş. iki. Şu ikisini bir sayıyorum. Ayrı ayrı işaretlemiyorum. üç. Yine bu ikisini bir sayıyorum. dört. Yani burada dört kere temas edilen ve dördünde de fiyatı döndüren bir seviye var. Dolayısıyla burası kırılırsa eğer bir güçlü bir yükseliş gelebilir diye bana bir done veriyor. Ama ek olarak ben burada bir de hacim profilinden yardım alıyorum. Hacim profili de diyor ki bana burada bir mal toplanmış Hakan diyor. Yani bak burada diyor şuralarda olmayan, bu seviyelerin hiçbirinde olmayan bir işlem dönmüş. Bu ne demek? Burada yeni alıcılar ve yeni satıcılar var. E şimdi buna mal top, e, özür dilerim, mal dağıtımı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Ya bu grafik zaten şuradan baktığın zaman yüzde doksan düşmüş. yüzde doksan düşürdükten sonra bu grafiği ve şöyle derin dalgalar yarattıktan sonra hangi mal dağıtacaklar ki? Mal mı kalmış yani burada dağıtacak da burası dağıtım olsun? E ne olabilir burası? Olsa olsa toplama olabilir. Veya bunun tam tersi durum vardır. Yükselişler vardır böyle. Yükseliş sonrasında bir yatay alan oluşur. Buradaki hacim de yüksektir. Hacim profilinde baktığın zaman sol tarafta. E dersin ki ya bu zaten yüzde yüz yükselmiş. Burada mal mı toplayacaklar? Toplayabilirler bu arada ama artık orada kırılımı takip edersin yani. Buradan aşağıya kırarsa short dersin, mal dağıttılar dersin. Yukarıya kırarsa burada tekrar bir mal topladılar, base yaptılar, yukarı gidiyor dersin.
Dolayısıyla dağıtımı bu şekilde yukarıda ararsın. Ama aşağıda bir dağıtım aramazsın. Aşağıda toplama ararsın. Yani burada bir toplama olduğunu gösteriyor bize. Yani birinci ve ikinci maddeleri buradan anlayabiliyoruz. Bu yatay seviye kırılırsa artık bu daha güvenilir bir kırılım olacak. Çünkü bu yatay seviyedeki hacim şu barda gördüğünüz gibi yüksek. Şuralardaki bütün hacimden daha yüksek. İkinci maddede de mal toplama bölgesini gösteriyor. Yani burada gördüğünüz gibi bir toplama söz konusu. Şu seviyenin hiçbirinde olmayan bir hacim var şu üç barın olduğu yerde. Şöyle işaretleyeyim. Gördüğünüz gibi şu üç barı yeşil bölgeyle işaretledim. Bu bölgede ciddi bir hacim var. Şu seviyelerden ciddi bir şekilde mal alınmış, mal el değiştirmiş. Yani ben diyorum diyebiliyorum ki artık burası kırılırsa mesela şuradan geri alayım. Şöyle baktığımız zaman şu bölgede ciddi mal toplanmış. Burası kırılırsa buraya ben alarmımı koyarım artık. Buraya bir alarm atarım. Bu alarmım öttüğünde buranın üzerinde takip ettiğim periyodun kapanışı gerçekleşirse ben burada işleme girerim. Ben burada haftalık takip ediyorum grafiği. Haftalık grafikte burada bir kırılım beklerim ben artık. Bekliyorum. Günlerden bir gün geliyor ve benim alarmım ötüyor. Ben burada bu artık işleme girerim. Ondan sonra burayı stop yaparak yukarıya doğru pozisyonu sürerim. Şimdi bu grafik özelinde birinci ve ikinci maddeleri, yani yatay seviye kırılımlarında güvenilirliğin artırılmasını ve toplama ve dağıtım bölgelerini gösterdiğini anlattık. Şimdi hızlanma bölgelerini ve muhtemel tepki seviyelerinden bahsedelim. Onun için Bitcoin grafiğine gidelim. Bitcoin grafiğinde de günlük grafiğe gideceğim. Şu biliyorsunuz devasa trendimiz vardı bizim Bitcoin'de. Şurada on on iki binlerden başlayıp altmış binlere kadar giden. O seviyelere bakacağız. Günlük grafiğe bakacağız. Şimdi burada bizim bir yükselen trendimiz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık hacim profilinde biz e, şu anda tabii hala trend yükselmeye devam ediyor. Bir şey aramıyoruz. Burada ne arayacağız? Bir şeylerin değişmesini bekleyeceğiz burada. Şu an yüksek tepe yüksek dip döngüsü devam ediyor gördüğünüz gibi. İşaretleyelim onu da. Yüksek tepe yüksek dip. Yüksek tepe yüksek dip. Yüksek tepe. <laughs> Özür dilerim. Oynatalım bakalım. Evet, yeni bir tepe geldi. Yüksek tepe geldi. Şimdi onu işaretleyeceğiz. Burası yüksek dip oldu. Burası yüksek tepe oldu.
Şimdi burada bir şey değişti gördüğünüz gibi. Dalga yapısı. Şuraya çizgimizi atalım. Şimdi dedik ki burada artık yükseliş dalgası bitti. Neden? Yeni bir düşük dip geldi. Bir şeyler değişti. Artık e, burada bir long yönlü piyasadan bahsedemeyiz. Neden bahsedebiliriz? Short yönlü bir piyasadan bahsedebiliriz. Hemen mi? Hayır. Neden? Çünkü burada ciddi bir düşüş yaşanmış. yüzde yirmi altılık bir düşüş yaşanmış. Akabinde yeni bir düşük dip gelmiş. Artık buralardan tepki gelebilir. Nerelerden tepki gelebilir? Şimdi bizim neydi üçüncü ve dördüncü maddemiz? Muhtemel tepki seviyeleri ve hızlanma bölgeleri. Önce dördü göstereyim. Şimdi muhtemel tepki seviyesi neresi olabilir? Şu gördüğünüz gibi en yüksek takasın döndüğü seviye şurası. Burada. Muhtemel tepki seviyesi burası olabilir. Buradan bir yükseliş hareketi başlayabilir. Dolayısıyla benim burada açacağım bir short pozisyon buradan gelecek bir tepkiyle beni terste bırakabilir. Yani ben doğru analizde yanlış işleme girmiş olabilirim. O yüzden ben ne bekleyeceğim burada? Artık dalga yapısını biz değiştirdik. Artık piyasamız short. Ama short'a girmek için bir yükseliş başlatıp tekrar aşağıya dönüş göstermesini bekleyeceğim. Bakalım buradan tepki geliyor mu? Geliyor gördüğünüz gibi. Yani şu hacmin takasın yoğunlaştığı seviye. Burası bizim muhtemel tepki seviyemizdi. Hacimden anladık bunu. Hacim profilinden anladık. Ve bu yükseliş geldi. Şimdi peki bunun dönüşünü nereden olabilir? Ona bakalım bir de. Şimdi burada hacimli bölgeleri tekrar bir çizelim. Burada en yoğun hacimli bölge şu bölge gördüğünüz gibi. Bu bölgeden bir dönüş gerçekleşebilir. Evet, gördüğünüz gibi şu bölge, yani şuralardan daha fazla hacmin olduğu bölge. Burada üzerinde attı, ger- gerçekleşti burada üzerinde kapanışlar ama sonuç itibariyle yeni bir yüksek tepe gelmedi. Biz zaten ne arıyorduk? Yeni bir düşük geldikten sonra e, artık yeni bir yüksek tepe yapmamasını bekliyorduk. Buranın yeni bir düşük tepe olmasını bekliyorduk. Dolayısıyla buralardan bir dönüş bekliyorduk. Şurada işleme sokabilirdi bu bizi. İşaretleyeyim. Hani bura, bura, bu bölgeden tepki bekliyorduk ya. Bu bir short işleme sokabilirdi bizi. Yani ne yapardık? Ertesi gün burada stoplardık. Bu bir stop mumu. Akabinde bize yeni bir short fırsatı sinyali beklerdik. Burada burada yok. Nerede var? Burada var. Artık burada yeni bir short sinyali var bize. Akabinde de bakalım sürebilecek miyiz? Evet. Nereden tepki geldi bu düşüşe? Şuralarda iğneyi görüyorsunuz. Bu hacimli bölgeden geldi. Bir sonraki tepki nereden gelebilir artık burası kırılırsa, ki kırıldı gördüğünüz gibi. Bir sonraki hacimli seviye şuralar yani. En yüksek hacim şurada.
En yüksek hacim artık buralardan bir tepki gelebilir yukarıya doğru. Ki gördüğünüz gibi bu bölgeden yoğun hacmin döndüğü seviyeden şöyle sert bir düşüş ve şöyle bir tepki geliyor. Yani muhtemel tepki seviyelerini gösterdik. Peki hızlama, hızlanma bölgeleri derken neyi kastediyorum? Onlar da şu yeşille işaretlemediğim boş kısımlar. Yani fiyat buralardan döndükten sonra şu hacimsiz bölgeleri, şu hacimsiz bölgeleri hızlı geçer. Gördüğünüz gibi burada bu, buradan kurtulduktan sonra şu hacmin az, az olduğu bölgeyi çok sert geçiyor. Veya işte burada döndükten sonra bu hacimli bölgeden şuradan şuraya bir sonraki hacimli bölgeye kadar çok hızlı gidiyor. Veya şu hacimli bölgeyi geçtikten sonra bir sonraki hacimli bölgeye kadar çok hızlı düşüyor gibi hızlanma bölgelerini gösterir. Yani hacim profili bize kendi başına bir al sat sinyali üretmez. Öyle bir indikatör değildir. Ama bize bunları gösterir. Yani yatay seviyelerdeki kırılımların güvenilir olup olmadığını, o bölgelerin mal dağıtma veya top, mal toplama bölgesi olup olmadığını eğer dipte veya tepedeyse. Veya işte e, burada bahsettiğim gibi hacmin az olduğu bölgelerde fiyatın hızlanacağını, bar boylarının hız, uzayacağını veya işte bir yükseliş veya düşüş yaşanıyorsa tepki hareketlerinin nerede son bulabileceğini gösterebilir gördüğünüz gibi bu grafikte. Şimdi bitirmeden önce son olarak bir de endeksimize bakalım. Endeks üzerinde bir hacim profilini değerlendirelim. Şimdi ne yapmamız lazım? Burada bizim öncelikle hacimli bölgeleri bir işaretlememiz lazım. En yüksek hacim burada bir şurası, iki şurası. Gördüğünüz gibi en yüksek hacim şurada var, şu iki bar. Bir sonraki en yüksek hacim şu iki bar. Şimdi biz neredeyiz? Biz buradayız. Şimdi bu bölge zaten bize başımıza bela olan bir bölgeydi biliyorsunuz. Şurada da epey bir oyalandık, tekrar düştük. Akabinde şöyle bir kalkış gerçekleştirdik. Şimdi burası hacmin yüksek olduğu bölge bize bir direnç olarak oluşturabilir. Bildiğiniz gibi tepki, ters tepki doğurabilecek bir bölge. Ki şu anda o ters tepkiyi de doğuruyor. Ha ne olur buranın üzerine atarsak eğer, artık burası daha hacimsiz bölge olduğu için bar boylarının uzamasını, hareketin hızlanmasını bekleyebiliriz. Veya şu anda burası bize direnç olarak çalıştığı için biz aşağıda nerede tepki bulabiliriz? O da şu iki bar gördüğünüz gibi en yüksek hacimli bar. Zaten dün akşam da Twitter'da bir analiz paylaşmıştım biliyorsunuz. Şöyle saatlik grafikte göstereyim. Bu bölgeyi ben zaten şuralardan bir düşüş beklediğimi belirtmiştim. Sebeplerini Twitter'da açıklamıştım. Buralardan da tekrar bir taleple karşılaşacağımızı beklemiştim. Aynen şu an o gerçekleşiyor gibi görünüyor. Eğer böyle olursa ne olacak? Mesela burada bir sol omuz, baş, sağ omuz gerçekleşebilir burada.
Burası aynı zamanda saatlik E M A elli beş bölgesiydi. Onu da açalım, gösterelim. Burada bir saatlik E M A elli beş var. Aynı zamanda burada günlük E M A elli beş var. Ya burası güçlü bir talep bölgesi. Hem bize işte ortalamalar, hem e, Tobo formasyonunun sağ omuz seviyesi, hem de şuradaki yoğun hacim gösteriyor ki fiyat buraya kadar düşebilir. Buralarda tekrar bir talep bulabilir. Kesin bulacak diye de bir şey yok tabii ki. Bulamazsa ne olur? Bulamazsa da bu talep bölgesi aşağıya kırılır ve hacimsiz kesime ineriz ki hiç istemeyiz. Çünkü hacimsiz bölgelerde az önce anlattığım gibi hareket hızlanır, bar boyları uzar. Çok daha sert düşüşlerle karşılaşabiliriz o durumda. Ama şu anda önümüzde e, talep olarak oluşabilecek bir bölge var. Bizim destek olarak oluşabilecek bir bölge var. Dolayısıyla buralardan bir dönüş bekleyebiliriz endeks bazında. Anlatacaklarım bu kadar hacim profiliyle ilgili. Ee, yani bundan sonra da videolara ağırlık vereceğim. Daha çok hızlandıracağım. iki bin yirmi dört itibariyle bu kanalı yoğun bir video doldurarak güzel bir trading kanalı haline çevireceğim. Takipte kalmayı devam edin lütfen. Abone olursanız sevinirim. Paylaşarak başka insanlara ulaşmasını da sağlarsanız ayrıca benim için faydalı olur ve güzel olur. Herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.